Şef Furkan yazdım ha. Benim izlediğim kadarıyla bu kadarsa bak.
Berker birinci oldu.
Bence
Eğer ki burası kadarsa ben bilemem. Bak izleteceğim. Şimdi hepinizi izleteceğim. Hepiniz istediğinize hak verebilirsiniz. Şöyle bir şeyimiz yok yani. İşte ne, zaten öyle bir şey olsa hepimiz aynı fikirde olsak yandık zaten. Mehmet Şef mi haklı? Çocuk mu haklı?
de. Ya Furkan'ı söyler ya Duygu'yu söyler.
Berker mi?
Allah aşkına bu kızın gözü lens değil mi? Ya her izlediğimde bunu düşünüyorum. Bu kızın gözü lens değil mi? Emenike haklı. <laughs> Bence de Emenike haklı.
Niye Furkan'ı seviyorsun?
Lens lens, tamam artık %100 emin oldum.
Sevmekle alakası yok ki.
Niye?
Tatlı matlı değil.
Ha.
Ya yüksek ihtimal bir de Furkan böyle, bak Furkan diye gördüğümüz bu arkadaş yakışıklı birisine de benziyor kimisi için.
İki tane çıkmayan yemek var. Bir tane sonradan yetiştiremeyip tekrar atan var.
Belki ondan da millet çok üzülmüş olabilir. Bilmiyorum yani, Barbaros'u mesela azarlasalar acaba aynı tepkiyi alır mıydı Mehmet Şef? Ya peki bu arkadaşın Pearl Harbor setinden çıkmış gibi olması? Ay sadece sorum almazdı gibi geliyor yani. Gözleri çok hoş, saçma çocuk gerçekten sanki böyle bilmem kaç, hani mesela 1910 yılındaki bir filme koy bu çocuğu olur yani, anladın mı? Hayda Mert hoş geldin.
Kafadan dört kişiyi siz, iki kişi çarpışırsınız.
He, SSG dur bakayım öğreneceğiz şimdi işte.
Berker'le mi? Berker'le belki.
Yemek neydi Allah aşkına? Dürüm, salatalık dürüm müydü? Herkesin tabağının içinde salatalık vardır <laughs> çünkü. Öyle mi diyorsun dadaşlar?
Şaka gibi ya, yetiştiremedim.
Benim hamurum patladı.
İlk defa bir yemeğimi yetiştiremedim.
Allah aşkına sen bana bak.
Rezalet, rezalet. Bir şeyler olmadı içeride. Ben de nerede hata yaptığımı anlamadım.
Ne yaptılar? Yemek ne?
Kafamı mı veremedim ya da bir şeyler olmadı.
Somer Şef'in imza yemeği mi?
Merhabalar YouTube kanalı Ektik, acaba az biraz bakip yorumlar misiniz, yorumlarınız bizim için çok değerli, şimdiden teşekkürler.
Efendim öyle bakıp da çok yorumlamıyorum ama chatle linkini paylaşırım. Teşekkürler. Ben de teşekkürler <laughs> ediyorum. Chatle birlikte linkini paylaşırım. Öyle çok da bakıp yorumlamıyorum açıkçası.
MasterChef boyunca ilk defa bir tabak çıkartamadım ve benim için gerçekten bu çok utanç verici bir şey.
Bunu asla kötü anlamanızı istemiyorum ama Ay Yüce bana çok içten pazarlıklı geliyor <laughs> biliyor musunuz izlerken. Böyle her an arkadan böyle gece uyanıp arkadan kuyumu kazıp sonra kuyunun içini böyle ziftle doldurup geri yatacak gibi hissediyorum Ay Yüce'yi. <laughs> Gerçekten. Şey var ama bir tane kız var, o çok tatlı, Kıbrıslı. Kıbrıs. Onu çok severim mesela. Kahvem bitti. Kahvem bitti. İlk Furkan'ı mı alıyor? Allah kahretsin, kahvem bitti. Tanya, Tanya. Evet evet evet, o çok tatlı ya. Bu ne? Yeşil biber, salatalık. Nasıl bir imza yemek? Esra'nın tabağı. Berker'in tabağı. İçinde ne? <laughs> Tanya ile Cemal ex sevgili diyorlar. <laughs> Bilmiyorum vallahi, ilk kez senden duydum. Niye bu kadar mutsuz şu an? Ne oldu? <laughs>
Evet arkadaşlar, o meşhur soruyu soruyoruz. Yemeğini bitiremeyen var mı? İki kişi.
Memnun değilim şef. Yani
Bu arada Emir Hakkı'nın tanıdığı. Değil mi Hakkı? Nereden tanıyordun Emir'i? Gordon Ramsay'e göre melek tabii canım, onu tartışmıyorum ben. Ama Gordon Ramsay burada onları dese bir araba dayak yer. Doğru. Annemin arkadaşının oğluymuş. Heh. Hakkı'nın tanıdığı yani. O yüzden Emir'i şey yapamıyoruz, gömemiyoruz. <laughs> Ciddi mi söylüyorsun The King? Nereden çıktı peki bu? Bana sebebini söylemen lazım acil kanıtlarıyla.
bitmedi sayıyorum. O şekilde.
Şef bir şey soracağım.
Ben de memnun değilim. Ben de memnun değillerden sen çok ben de değilim.
Peki yemeğini bitiremeyen veya memnun olmayan var mı? 4 kişi.
Bir şey sorabilir miyim? 4 dilimde de ben 3 dilim koydum. O zaman eksik.
Sestra Felix o zaman hiç sevemeyiz
Önemli değil.
O zaman ne yapalım şefim?
artık onu.
Başlayalım.
Evet, başlayalım Furkan'la.
Eğer öyleyse.
Sesi açıyorum sesi. Niye o puzzle'larına vuruyor? Oo, kaslarım olunca mi? Bak. Bak bak. <laughs> Bak şap şekli mi var?
Şef kusura bakmayın.
Kusura bakmayın dedi. Tamam.
Bu ne abi?
Kusura bakmayın şef.
Neye kusura bakmıyoruz? Hayırdır?
İsterseniz getirmeyeyim.
Hayırdır, neye kusura bakmıyoruz ya? Sen nasıl getirebiliyorsun böyle bir şef yemeğini buraya?
Lavaşı ısırıp getirmiş olma ihtimali yüzde kaç? <laughs> Çünkü bak <laughs> lavaşta bir açıklık var. Yani yiyip <laughs> getirmiş olabilir mi? Bak şurayı yemiş olabilir mi acaba? Tabağı getirmeme hakkı var mı çocuğun? Ha şey diyebiliyor mu mesela, ben tabağımı getirmiyorum diyebiliyor mu? O zaman Azarı da yemiyor tabağını getirmeyince, değil mi? Niye götürüyorsun ki tabağı? Bir şey söyleyeyim mi? Oo, drama Fatih hoş geldin. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Beni öldür götürmem oraya o zaman o tabağı. Gerçekten götürmem.
Getirme daha iyi.
Haklısınız şef.
Ayyüce gibi yok de. Ya şefe saygısızlık olmasa ben bu tabağı tatmam ya.
Neyse yapmayacağım. Güldürmeyecek misin Pınar'ın canı yani buna bakarız. <laughs> Öpüyorum çok Mert bu arada.
Şefin farkındayım. Çok kötü bir tabak. Ben bunu Şefim ben bunu isteyerek çıkarmadım zaten şef.
Niye getirdin? Ne yaptın?
Ya benim hatam, ben bunu kabul ediyorum şef yani.
Acaba Furkan beni izleyip ağlama taklidi yapmış olabilir mi? <laughs> Çünkü ben hep size diyordum ya şey diye. Çünkü hep diyordum ya mesela tabağımı yapamadım götürdüm bana bağırdı diye <laughs> ki. Ama şimdi ben de öyle yapmak istememiştim. Ben de gittim salatalık koydum. Getirmemek istememiştim.
Ben burada niye kendimi rezil edeyim bilerek şef?
Aa, yazık çocuk ne kadar duygusal. Aa, çocuk çok duygusal demek ki ya.
Ben farkındayım zaten.
Ama anam seni mutfaklarda çok üzerler sen böyle olursan ama. Lan askeriyeden bir farkı var mı mutfakların sizce? Bir şey diyebilir miyim? Askeriyeden mutfakların en ufak bir farkı yok. En ufak, en küçük, en minik bir farkı bile yok. Vallahi çok üzerler bu çocuğu eğer böyleyse. Yok değil mi yani işte tam böyle kıyamet yeri gibi ya. Ay izliyoruz işte. Pelin abla duygusal değil, her şeye itiraz ediyor, ağlıyor. Böyle mızmız çocuklar oluyor ya, itiraz edilir hep. Kendisi haklı olacak. Olamaz. <laughs> Sıfır fark. Aa Sargın sen çocuğu hiç sevmiyorsun değil mi? Şu anda. Mutfak değil abla. Bir tek duygusal olursan üzülürsün sen. Gerçek evet sadece mutfak da değil yani. <laughs> Sargın kime nefretle dolmuş çocuğa. <laughs> Sargın antisi olmuş değil mi? Annemler izliyor. Ne zaman gitsem salona hep ağlıyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir yarışmaya ben katılsam mesela ben de sürekli ağlarım. Ben size söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim. 2 dakika bir baksanıza, hemen kahve alıp geleceğim. Kahve aldım, lavaboya girdim geldim. Dur sonrasını da merak ettim. Bir hemen geliyorum, durun. Kahvemi alıp geliyorum. Tamam anlaştık değil mi? Anlaştık değil mi? Geliyorum hemen. Aa yazık, millet de alkışlıyor. Bu iyice ağlatır insanı bu arada.
Duygu.
Şefim ben de getirmeyeyim.
Ebru.
Hadi bir görelim. Tabaktan sen memnun musun?
Şefim, Somer Şef'in tabağına çok benzemedi ama inşallah tat olarak benzemiştir yani. Tek şu an umduğum bu yani, tat olarak aynısı gibi olmasını diliyorum.
Okey. Tamam.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bir tane kız tabağını getirmedi değil mi? Ben mi yanlış?
Oğlum şeflere hiçbir zaman karşı gelme.
Onu diyorum.
Yani senin dedi ya,
Bir tane kız,
Tamam.
senin
bir tane kız bildiğin korkusundan getirmedi değil mi? Ben getirmeyeyim yaptı değil mi hemen? <laughs> İşte o ben. O benim. Ben çok duygusalım. Ben aşçılık yapacağım. Böyle mi? Bir şey söyleyeceğim. Yani şefler bizim izlediğimiz şeflerden ben öne çıkarak yani yola çıkarak bunu söylemek istiyorum size. Şefler genel olarak kızgın insanlar. Yani yemek sektörü ne şeymiş vallahi.
Uyarmadınız mı zaten bu konuda hiç? O kadar konuşmuyorsunuz, konuşuyorsunuz hiç. Uyarmadınız mı Furkan'ı?
Uyardık
Bu arada tam bir chaos maker. Bak bir şey söyleyeyim mi? Tam bir chaos maker. Yani Türk televizyonlarının aranan yüzü. <laughs> Bak o kadar söylüyorum. Ben de gelemem bu kadar otoriteye. Mümkün değil. Mümkün değil. Selim burada mıymışsın? Bak Apokalips soruyor.
Mı zaten bu konuda hiç? O kadar konuşmuyorsunuz, konuşuyorsunuz hiç. Uyarmadınız mı Furkan'ı?
Uyardık
Ebru not aldın mı?
Aldım.
Bir getirsene notlarını, bir şeye bakmak istiyorum.
Tarifi de şef veriyor değil mi? Somer şef mi veriyor?
Şef yanında tabakta sos getirmemiz gerekiyor muydu?
Yo, yani etrafında varsa o yeterli. Ama ayrıca bakalım istiyorsanız getirebilirsiniz.
Bir sos daha mı yapmış?
Şunları çiz. Çizersen unutmazsın. Daha önce de bu uyarıyı verdim size.
Evet doğru.
Böyle çoklu tabaklarda yap tabağı hemen. Gerekirse iki kart al. Bir tabağı çiz. Yanına bu, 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 bu.
Somer şef ne kadar düzgün anlatıyor.
Sonra da istediğin notunu al. Yani en azından bir şey öğren diye söylüyorum.
Tamam.
Yani sen önünün uçurum olduğunu bile bile yürür müsün kardeşim?
Yürümem abi, atarım tabağı yere düşürürüm çaktırmadan.
Yürümem abi. Çaktırma değil ya.
<laughs> Yaparım yani onu ben.
Oo!
Fırlat, lavaboya fırlat, çöpe fırlat, yere fırlat, götürme, geri geri yürü.
Onu yapmam da.
Tabak götür geri geri yürü mü? <laughs> Nasıl bir taktik bu? Geri geri yürü. <laughs> Yani neden?
Geri geri yürümek nasıl bir taktik? Tam böyle diyorlar ki tabağa getirsen geri geri yürüyorsun. Geri geri yürüyerek yarışmadan gitti mi? <laughs> Disconnect yedim de kaç. <laughs>
O işin alakası yok.
Ya dizilişi de yanlış. Dizilişine de özen yok yani.
Afiyet olsun.
Bak nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Ben olsam ben de kaçarım.
Özgür.
Ben çok net kaçardım. Ben var ya koşarak kaçardım zaten. Tiki taka <laughs> en iyisi. Tiki taka çocuğu almadılar ya. Tiki taka, tiki taka adam çok iyiydi. Niye almadılar ki acaba onu? 10.000 dislike mı? <clears throat> Genç bir çocuğun milyonların önünde gururunu kırmaya ne hakkın var ya? Çok merak ediyorum. Senin evladına böyle bir şey yapılsaydı tepkin ne olurdu? Onun da ailesi var. Onlar da izliyor. Ne haklı Furkan'ı böyle rencide ediyorsun Mehmet Şef? Çok güzel soğuttun bizi kendinden. Sağ ol. <gasps> Caps lock'larla falan yazılmış. Nasıl hevesini böyle çürütebilirsin? Ne sanıyorsun kendini? Her şey incelikten, insan kabalıktan kırılır. Mevlana. Wow. Ay bu insanlara sakın ha Gordon Ramsay izletmeyin. Bırakın bilmesinler. Gerçekten bırakın bilmesinler. Aa.